Çok aziz ve muhterem seyirciler, bugün sizlere abdest konusunu anlatmaya çalışacağım. Abdest, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize haber verdiğine göre, buyurduğuna göre namazın anahtarıdır. Kapısı kapalı bir binaya, bir eve girmek isteyen nasıl binaya girmek için önce anahtar temin eder, sağlar, kapıyı açar, açmak zorundaysa, aynı şekilde namaz kılmak isteyen insan da mutlaka abdest almalıdır. Abdest Arapçada vudu diye bilinir. Vudu lügat yönünden nezafet demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize haber verdiğine göre İslam dini temizlik üzere bina edilmiştir. Nezafet üzere bina edilmiştir. Allah temizdir, temizleri sever. Öyleyse hem üstünüzü, başınızı, oturduğunuz evinizi ve çevrenizi temiz tutun buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'de de Allah temizlenenleri sever. Elbiseni temizle, temizlenenler iflah olmuştur gibi ayet-i celileler var. Temizlik dinin yarısıdır, imandandır buyurulmuştur. Böyle çok ayetler var İslam dininde temizliği öven ayetler ve hadis-i şerifler var. İşte bu temizliklerden, temizlenmelerden birisi de abdesttir. Abdest, Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinin 6. ayetiyle müminlere farz kılınmıştır. Namaz kılmak üzere hazırlanmak, namaz kılmak isteyenlere farz kılınmıştır. Ey müminler! Namaza durduğunuzda, kalktığınızda yüzünüzü, kollarınızı, ellerinizi dirseklere kadar yıkayınız, başınızı meshediniz, ayaklarınızı topuklara kadar yıkayınız emri vardır. Bu ayete binaen namaz kılmak isteyen mümin, ki namaz da biliyorsunuz 5 vakit namaz farzdır, abdest almak zorundadır. Abdest ayeti Medine'de nazil olmuştur. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden bir kısmı Mekke'de nazil olmuştur. Abdest ayeti Medine'de nazil olmuştur. Halbuki biz biliyoruz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'de de namaz kılıyor idi. Her ne kadar 5 vakit kılmıyorsa da namaz kılıyordu. Diyorlar ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme abdesti Cebrail aleyhisselam öğretti veya geçmiş eski milletlerden öğrendi. Bilahare abdest namazın şartı olduğu için namaz farz kılınınca abdest ayeti nazil oldu ve abdestin gerekliliği, kesin olarak gerekliliği açıklandı deniyor. Abdest, vudu din yönünden teknik terim olarak Kur'an-ı Kerim'deki ayeti celileden çıkarıyoruz. Şer'an yani dinde yüzü yıkamak, dirseklere kadar kolları yıkamak, ayakları yıkamak, başın dörtte birini meshetmektir. Evet, dinde abdest bu demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdestin ne kadar faziletli olduğunu bize birçok hadisleriyle anlatmışlardır. Kendileri abdestsiz iken selam bile vermemişlerdir. Tuvalete girdiğinde abdest bozuluyor. Çıkınca kendisine selam vermek isteyen, kendisiyle konuşmak isteyenlere hemen abdest almadan cevap vermemişlerdir. Yani müminin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bakarak devamlı abdestli gezmesi Efendimizin bu davranışıyla bize öğütlenmiştir. Mecburi değildir. Mecburi olan namaz kılacağı zamandır. Ayet bize onu mecbur kılıyor. Abdestin 4 farzı var. Şimdi ben bu farzları Kur'an-ı Kerim'de bize emredilen abdestin farzlarını sizlere karşılaşacağınız problemleri de düşünerek açıklamaya çalışacağım. Yüzü bir kere yıkamak farzdır. Farzlarını anlatıyorum şimdi. Abdest olabilmesi için olmazsa olmaz şartlar dörttür. Yüzü yıkamak, kolları yıkamak, ayakları yıkamak, başın dörtte birini meshetmek. Şimdi ben bunları size arz ediyorum. Olmazsa olmaz. Bunlardan bir tanesi yok, abdest yok. Abdest olmayınca da namaz yok. Şimdi yüzü bir kere yıkamak farzdır. Yüz neresidir? Farzın yerine gelebilmesi için yüz, saçın bitiminden, alın üstündeki saçın bitiminden çene altına kadar ve iki kulak arasında kalan bölgeye yüz denir. Burada bir iğne başı kadar kuru yer kalsa abdest geçersiz olur. Saçın bitiminden çene altına kadar. Saçı olmayanlar için de saç bitimi sınırı vardır. O sınırdan çene altına kadar, boyun dahil değil, çene altına kadar iki kulak arasında olan bölgeye yüz denir. Burası mutlaka yıkanmalıdır.
Yüzün içerisine şu favorilerin, izar denilen şu favorilerin arka kısmındaki tüysüz, kılsız kısım, kulakla saç arasında kalan kulak kısmındaki şu açıklık dahildir. Buralarında yıkanması mecburiyeti vardır. Kaşlar yıkanacaktır. Bıyıklar yıkanacaktır. Sakallıysa abdest alan mümin sakal da yıkanacaktır. Ancak sakal teni örtmüşse sakalın üstünü yıkamak yeterlidir. Dibini yıkamaya gerek kalmaz. Şu var ki sakalı olan abdest alan mümin parmaklarıyla sakalını şöyle hilallamalı. Parmaklarını açarak, parmaklarını sakalının arasına sokarak şöyle bir gelgit yaparsa iyi olur. Yapmasa da abdesti geçerlidir. Yüzde dikkat edilecek hususlardan birisi göz vardır. Gözün içi yıkanmak zarureti, zorunluluğu yoktur. Yani bir adam gözünü kapayarak abdest alsa abdesti geçerlidir. Hatta gözünün içini yıkamak pek de iyi olmaz. Belki mikroskopla abdest aldığımız suyu denemediğimize göre mikrop olabilir ve bulaşabilir. Bu nedenle gözün içine su kaçırmak zararlı da olabilir. Dışını yıkamak yeterlidir. Gözün içerisine illa su kaçıracağım diye göze zarar vermek doğru olmaz. Bununla beraber şu göz pınarlarında şöyle parmakla yoklamak faydalıdır. Neden? Biz Anadolu'da çirin derler. Böyle göz yorgunluktan, şundan bundan burada bazı bir şeyler birikebilir. Onların altının yıkanması gerekir. Onun için parmak şöyle göz pınarlarını gözü acıtmayacak şekilde yoklamak, o böyle bir şeyler varsa onları temizleyip altına yıkamak veya göz uçlarında veya göz kirpiklerinde böyle bir maddeler varsa bunları temizleyip altına su geçirmek gerekir. Yüz yıkanırken işte bunlara dikkat etmek gerekir. Yıkamak nedir? Yıkamak suyu akıtmak demektir. Yaş eli vücuda sürmeye mesih derler. Ama suyu şöyle alnına koyduktan sonra şöyle aşağı doğru akarsa bunun adı yıkamak olur. Bu şekilde yüz yıkanır. Bu şekilde yüz yıkanır. Gözün çapaklı olması halinde arz ettiğim gibi o çapakların temizlenmesi, altının yıkanması gerekir. Ona dikkat etmek icap ediyor. Şimdi Sakal hafif olursa dibini yıkamak da mecburiyeti var. Biraz şöyle örtmüş de kabalaşmışsa üstünü yıkamak yeter. Altını yıkamak farzı sakalın üstüne intikal etmiş olur. Elleri yıkamaktan işe başlayacağız. Ondan sonra ağzımızı burnumuzu yıkayacağız. Ve bunları üçer kere yapacağız. Bunlar hadis-i şerifle sabittir. Yani neden elimizi üç defa yıkayacağız? Ağzımıza üç defa su veriyoruz, mazmaza deniyor ona. Neden burnumuza üç defa su verip sol elimizde kıbleye karşı olmamak kaydıyla sol aşağımıza burnumuzu boşaltacağız, temizlik yapacağız. Bunlar sünneti abdestin. Yani yüzümüzü yıkamadan evvelki işlemleri de arz etmiş oluyorum. Sol eliyle sümkürmek, usule uygun olanı. Ellerimizi üç defa, ağzımızı üç defa, burnumuzu üç defa yıkadık. Yüzümüzde üç defa yıkamak sünnettir. Suyunuz az, kıtsa bir defa yıkamakla farz yerine gelmiş olur. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elini üç defa yıkamış, ağzına üç defa su vermiş, burnuna üç defa su vermiş, yüzünü üç defa yıkamış. Böylece sünneti de yapmış oluruz. Evet. Yüzü yıkadıktan sonra kollar yıkanır. Kolları yıkarken mümkünse suyu avucuna alıp avucu yukarı kaldırıp dirseğe doğru suyu akıtmak daha güzeldir. Usule uygundur. Bununla beraber farzın yerine gelmesi için şu dirsek, kolun dirseği yıkanacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yıkamıştır. Ayrıca ayet-i celilede her ne kadar dirseklere kadar ila kelimesi Arapçada kadar anlamına geliyorsa da burada ma'a ile beraber anlamına gelir. İşte yetimlerin mallarını kendi mallarınıza katarak yemeyiniz ayeti celilesinde ila kelimesi ma'a ila beraber ile anlamına geldiği gibi burada dirseklerle beraber yıkayın şeklinde anlaşılır. Peygamberimizin tatbikatı da budur. Böylece suyu avucumuza aldık kaldırdıktan sonra sol elimizle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dirseğinin etrafını böyle dolaştırmış. Bu sünnettir. Kolumuzu kuru yer kalmayacak şekilde sağ kolumuzu üç defa, sol kolumuzu da sağ kolumuzla beraber ovuşturarak dirseğimizle beraber üç defa yıkayacağız.
Bu da abdestin farzlarındandır. Suyumuz azsa arz ettiğim gibi bir defa yıkasanız farz yerine gelir. Üç defa yıkamak mecburi değil, sünnettir. Peygamberimizin bize tavsiyesidir. Kolumuzu yıkadıktan sonra başımızın bir defa meshetmek, dörtte birini meshetmek femsehu bi ruusikum emrini yerine getirmek için yeterlidir. Ancak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini, iki ellerini de taze suyla ıslattıktan sonra başını önden arkaya, arkadan öne sıvazlamış, meshetmiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti budur. Farz yerine gelmek için elimizi başımızın ön üst kısmına koyduk mu bu farz yerine gelir. Ama elimizi üç defa yıkıyoruz. Yüzümüzü üç defa yıkıyoruz. Sünnetleri orada yapıyoruz. Kolumuzu üç defa yıkıyoruz. O zaman başımızı meshederken de sünnet olanı yapalım. Kaplama mesih dediğimiz iki elimizi başımızın önünden koyalım arkaya doğru meshedelim. O da sünnettir. Kaplama mesih sünnettir. Saçların üstünü böyle ıslatmak, yıkamak değil, mesih, ıslatmak yeterlidir. Başı da meshettikten sonra Kur'an-ı Kerim'deki ifade ayaklarınızı topuklarla beraber yıkayınız emri vardır. Ayakları yıkamak da farzdır. Ayakları yıkarken sol elimizle sağ ayağımızın küçük parmağından hilallemek suretiyle ayak parmak aralarımızı sol elimizle topuğumuzla beraber, topuk ayağın ayak bileğine ulaşırken ki o çıkıntı kemiktir. O da yıkanacaktır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buna çok önem vermiş. Veylün lil akabi minen nar. Topukları kuru kalanların azap göreceğini ifade eden bir tabir. Onun için topukların da kuru kalmaması lazım. Ayaklarımızı sol elle yıkamak Peygamberimizin sünnetidir. Sağ elle yıkasanız da farz yerine gelir ama bir peygamberin sünnetine aykırı davranışta bulunmuş olursunuz. Sol ayakta baş parmağından küçük parmağa doğru sol elle hilallanmak suretiyle, parmakları hilallanmak suretiyle gene topukla beraber üçer kere yıkanır. Bu şekilde abdest alınır. Abdest alırken bidayette, şimdi abdestin farzı 4. Yüzü yıkamak, kolları yıkamak, başı meshetmek, ayakları yıkamak. Bunlar varsa abdest var. Şimdi sünnetleriyle beraber abdest olursa, Hele niyet de olursa, başlangıçta besmele çekilirse, ondan sonra Peygamberimizden bize ulaşan güzel dualar edilirse, mesela bidayette niyet ettim Allah rızası için abdest almaya, Allah'a manen yaklaşmaya, ibadet etmek için abdest almaya diye niyet ettikten sonra, besmeleden sonra ağza su verirken işte Allah'ım bana helal lokma nasip et, helal lokma nasip et, Kur'an-ı Kerim okumayı nasip et, seni çok zikretmeyi nasip et, sana çok şükretmeyi bana nasip et gibi dualar edilirse, keza burna su verilirken Allah'ım bana cennet kokularını koklat, nimetlerinden beni merzuk kıl, rızıklandır denirse, yüzü yıkanırken Allah'ım bazı yüzlerin ak çıkacağı, bazı yüzlerin kapkara olacağı mahşer gününde benim yüzümü nurlandır, ak çıkanlardan eyle. Sağ elimi kolumuzu yıkarken Allah'ım kitabımı sağ tarafından ver, hesabımı da kolay gör mahşerde. Sol kolumuzu yıkarken Allah'ım kitabımı sol tarafından verme, arkamdan verme, hesabımı da zorlaştırma. Başımıza meshederken Allah'ım beni hiçbir gölgenin olmadığı günde arşın gölgesinde gölgelendir. Ayaklarımızı, kulaklarımıza meshederken Allah'ım sözün güzelini dinleyip güzele, doğru söze tabi olmak, onu yapmayı bana ihsan et. Başımıza boynumuza meshederken Allah'ım benim boynumu, vücudumu cehennem azabından kurtar. Ayakları yıkarken Allah'ım Sırat köprüsünden ayaklarımı kaydırma diye dua ettikten sonra, evet, dua ettikten sonra kıbleye karşı ayakta abdest suyunun artığı içilebilir temiz suysa ayakta eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allahümme ec'alni minet tevvabin ve ec'alni minel mutadahhirin ve ec'alni min ibadike salihin. Şehadet ederim ki Rabbim gözümle görür gibi senin tek olduğuna inanıyorum. Muhammed Mustafa'nın da hak peygamber olduğuna gözüm görür gibi kesin olarak inanıyorum dedikten sonra Allah'ım beni tevbe edip tevbesi kabul olunanlardan temiz, içi dışı temiz, olanlardan ve salih kullarından eyle diye dua edilirse Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdesi var. O müjdeyi size tercüme ediyorum. Efendimiz buyuruyor ki böylece niyet ederek besmele ile dua edile edile abdest alınırsa, mekruhlarını birazdan arz edeceğim. Mekruhlar olmaksızın yüzü yıkandığı zaman yüzden dolayı yazılan günahlar dökülür gider. Göz yıkanırken gözden dolayı girilen günahlar dökülür gider. Eller yıkanırken tırnakların dibine varınca kadar elle işlenen günahlar dökülür gider. Başa meshedildiği zaman baştan dolayı yazılan günahlar dökülür gider. Ayaklar yıkandığı zaman da tırnakların dibine varıncaya kadar ayaktan dolayı kazanılan günahlar dökülür gider buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için sık sık abdest almalı. Bir abdest günahların affına sebeptir. Günahlardan kurtulmaya sebeptir. Şeytanı uzaklaştırır. Öfke geldiği zaman da Peygamberimizin tavsiyelerden birisi abdest alın. Abdest de geçmemişse gusledin diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, her vesileyle güzel Peygamberimiz bizim temizlenmemizi emrediyor. Evet, abdest de bunlardan birisi. Şimdi abdestin böylece farzlarını, sünnetlerini size arz ettikten sonra mesela kolları yıkamaya sağdan başlamak. Evet, bu abdestin güzel bir usulüdür, müstehabıdır. Boynu meshederken bu gırtlağın olduğu diğere değil, ensemize meshetmek abdestin müstehaplarındandır. Kıbleye karşı yönelmek, azalarımızı böyle ovuşturmak, kulağımızı şey ederken, yıkarken küçük parmağımızı kulak deliğimize, şehadet parmağımızı kulak kıvrımları içerisine, baş parmağımızı da kulağımızın arkasına böylece sürdükten sonra elimizin tersiyle de boynumuzu meshetmek abdestin güzelliklerinden, müstehaplarındandır. Ve abdesti erken almak da güzeldir. Yani illa ezan okununca, vakit girince değil, önceden hazırlanıp camiye gitmek, camide namaz vaktini beklemek, sanki namaz kılıyormuş gibi devamlı sevap kazanmaya sebep olur. Özürlü olmayan kişiler erken abdest alıp camiye erken giderlerse, ezanı camide işitirlerse, Mahşerde yüzleri güneş gibi parlayacak diyor Peygamberimiz. Yolda giderken ezanı duyarlarsa ay gibi parlayacak buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evde abdest almış da çıkmadan yıldız gibi, ezan okunduktan sonra abdest almaya başlamışsa da tabii camiye gidince kazanacak da şu arz ettiğim faziletleri kaçırmış oluyor. Onun için erken abdest almakta, camiye erken gitmekte fayda var. Evet, el yıkanırken yüzük varsa ki gümüş yüzük takmak erkeklere sünnet, isteyen takabilir, mecburiyeti yok. Kadınlar altın takabilirler. Oynatmak. Kulaklarımızda yüzümüzü yıkarken kulak küpesi kadınlarda eğer acımayacaksa onlar şöyle yoklamak guslederken gerekli. Parmakları elleri yıkarken şöyle hilallamak, parmak aralarında kir varsa gerekli. Onlar hilallamak. Bunlar da abdestin güzelliklerindendir. Böyle bir abdest günahların temizlenmesine sebep olur. Bu konulara devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.